Bugün on iki Haziran iki bin on sekiz Salı. Saat sabah dört sularında şu anda. Sahurumuzu yaptık az önce. Ee, Yunanistan'da Dağaç'tayız. Ee, buraya yeni geldik az önce. Az önce gelmemize rağmen ee, yani gayet de alıştık çünkü Wi-Fi var burada. Sokaklarda gayet hoş bir şey. Şimdi geldiğimiz yeri göstermek için videoyu çektik. Yani bilmeden geldik buraya. Normalde buraya gelmeye başladık zaten. Burada deniz feneri var. Normalde deniz fenerleri bildiğiniz üzere denizde olur. Bu şehrin ortasında göbeğine yapmışlar. Enteresan bir şekilde. Şöyle tekrar çekelim. Güzel oldu ya. Bu şekilde şehri gezmeye başladık bakalım. Küçük bir kasaba diyebiliriz buraya. elli yedi bin nüfusu varmış zaten. O şekilde devam ediyoruz. Şimdi sahilden yürüyoruz. Sahilden yürürken e, gözümüze bir şey çarptı. Kilise tabi. Buraya gördük ve geldik. Burası bir Ermeni kilisesi gibi geliyor. Ortodoks kilisesi çünkü bayrağından anlaşılacağı gibi diyeceğim de bayrak gözükmüyor ki. Şöyle göstereyim. Muhtemelen aynen Ermeni Ortodoks kilisesi bu. Okumasak da bayraktan anlıyoruz yani bir şeyler. Şunu şöyle gösterelim. Kırmızıya bu sarı bu arada. Ondan sonra içeriye bakalım. Mumları var. Mum yakıyoruz. Buradan şuraya da parasını atıyoruz tabii mumun. O da ayrı mesele. Gönlünüzden ne koparsa. Burada işte onların kendi şey zımbırtları var. İsmini bilmiyoruz. Burada herhalde diz çöküyorsun, dua ediyorsun. Hazreti İsa'nın şeyi. Yani böyle küçük bir ibadethane gözümüze çarpmıştı. Bunları da buraya yakıyoruz arkadaşlar. Şurada sönmeyen şey var, yağ var altında tabi. Yani yakıyorsun, ondan sonra görevliler arada geliyor. Buradan alıyor. Zaten temizleme şey var burada. Genel olarak küçük bir şey yapmışlar böyle. Yani şu şekil gösterelim. Şöyle. Çünkü kiliseye girmeyi deneyeceğiz de. Burası kilise. Ee, açık mı bilmiyoruz. Saat kaçta açıldığına bakacağız. Şu şekil genel olarak gösterelim. Akşam böyle gözüküyor. Işıklandırma falan yapmamışlar. Şurada normalde minare gibi bir şey var. Şöyle uzanıyor. Yukarı doğru. Bilmiyoruz yani, sabah olursa tekrar gelip deneyeceğiz bakalım. Yani bu şekilde genel olarak kilisenin alanı böyle bir yer. Bunu çekmiş olalım. Bu şekilde. Evet, burada sabah oldu. Gördüğünüz gibi karşıda bir ada var. Adaya geçebilecek miyim bilmiyorum. Zamanım yok galiba.
Ve şu an Dede Ağaç'tayız. Yunanistan'da. Suyun içini görüyorsunuz. Çok temiz yani. Şuralar bakılınca suyun ne kadar temiz olduğu belli oluyor. Güzel bir yer. Evet, şu an Yunanistan Dede Ağaç'tayız. Şurada bir kilise var. Orası saat yedide açılıyormuş galiba. Şu an saat altı. Bir saat sonra falan gideriz oraya. İlk baş şu şehrin içini gezelim biraz. Güneş daha yeni doğuyor. Ee, şurası sahil, biraz bir şeyler yaptık burada işte. Takıldık kafamıza göre. Şunları topladık. Bir saniye hemen gösterelim. Şöyle. <laughs> Bunları topladık. Bunları topladık buradan böyle. Şöyle bir fotoğraf mı alsak? Aldık. <laughs> Böyle adaları izliyorduk. Karşı tarafta gördüğünüz gibi adalar var. Şu adaları izliyorduk. Bu şekil. Burada hop dikkat çeken bir şey var. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Bunu niye buraya koymuşlar? Adamlar ibadet yapsın. Deniz yüzecekler, yüzecekler. Ondan sonra buraya gelip böyle oturacaklar. İçeride ne var biliyor musunuz? Bakın. İçeride mum var. Hazreti İsa var. Hazreti Meryem var. Böyle değişik değişik. Tam kilise tarzında böyle. Şey yapmışlar içeri. Küçücük bir şey. Bildiğin kilise yapmışlar yani böyle. Şöyle fotoğraf çeksek. Kilise değil sanar şimdi. <laughs> O işin şeyi de tabii küçük bir şey böyle. Yani bildiğin kiliseyi şöyle denizin yanına, kıyısına, sahilin. Böyle millet ibadetini de yapsın diye koymuşlar yani. Evet, burası bu şekilde. Böyle. Millet denize gitmeye başladı galiba. İyi güzel çıkmışız vaktinde. Şimdi şuradan fotoğraflar falan çekeceğiz de. Bakalım millet sabah sporuna falan da başlamış. Güzel. Dede Ağaç'tayız, Yunanistan. Evet, on iki Haziran iki bin on sekiz Salı saat altı elli beş geçiyor. Burada bir, çoğu köşelerde, aralarda kalmış böyle. Zaten gördüğünüz gibi. Yunan bayrağı böyle. Çok aralarda köşelerde bir tane cami kalmış. Osmanlı döneminden kalma. Şurası herhalde imamın evi, bilmiyorum tam olarak. Burası da ne yapıyor? Büyük kocaman bir cami bahçesi var. Vesaire. Şimdi az sonra caminin içine gireceğiz. Az önce arka tarafta ilk gösterdiğimiz yerde lavabolar vesaire vardı. Şimdi bakalım caminin içi nasılmış, bir tanıtım vesaire yapalım. Caminin girişi burası. Eski cami kokusu var zaten belli. Eski bir fotoğraf ve bir yazı.
Evet, böyle bir şey. Kur'an-ı Kerimler. Ve burada sular var. Teravih namazından sonra içiyorlar galiba. O. El Necef, El Eşref, Kerbela. Vay be. Işıklar da bu şekilde. Ama cami şu an tamamen o mezun yeri. Efsane. Güzel. İmamı görmesi için. Evet, cami şu şekil. beş tane girişten oluşuyor. İkisi bu şekil, bir tane de ortada var. Vay be. Cami genel olarak bu şekilde. Tavana baktığımız zaman tavan tamamen ahşap kaplama. Dümdüz. Yani bizim o Süleymaniye'deki ya da ne bileyim Sultanahmet'teki ya da herhangi bir camimizdeki gibi öyle kubbeler vesaire yok. Dümdüz bir çatısı var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Çıktık üst kata. Üst katta böyle. Yani gayet sade. Evet, hala on iki Haziran Salı günündeyiz. Saat şu anda on biri yirmi geçiyor. Sabah erken vakitlerde geldiğimiz yerdeyiz hala. Çünkü şehrin gezecek gerçekten hiçbir yeri yok. Hiçbir şey gezemiyorsun, hiçbir yeri yok. Sıfır yani, sadece şuradaki sağdaki sağ taraftaki restoranları yani tek tek gezeceksin. Şimdi işte bir de deniz feneri var şuradaki. Şimdi bir de gündüz gözüyle deniz fenerini görelim dedik. Bu Dedeağaç'ın meşhur şeyi şuradaki şeyler mesela, e, kafe tarzındaki yerler. Evet, gel gelelim şimdi şehrin sembolü olan Dedeağaç'ın fenerine. Deniz feneri. Bu deniz fenerinin ayrıntısını, esprisini zaten söylemiştik sabah. Normal denizde olması gereken şehrin ortasında bir yerde. Polis arabaları Türk polis arabalarına bayağı benziyor. İşte deniz fenerinin önünde küçük bir şey yapmışlar böyle. Havuz tarzında. Ama denizleri çok temiz ve çok tuzlu. Bizim aynı Akdeniz gibi. Bayağı tuzlu bir denizleri, denizi var. Şöyle yapalım. Bu şekilde deniz feneri. Sol tarafımızda denizi görüyoruz. Aşağıda Luna Park var. Orada bir sahil var ama oraya nasıl gidiliyor bilmiyorum. Şuradan herhalde para vererek geçiyoruz ya. Anlamadım. Paralı mı beleş mi? Allah Allah. Gidip bir yüzmek lazım yani. Neyse bir şöyle yürüyelim de bakarız. O kadar. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
İşte burası oranın uç bölgesi. Şu an Dedeağaç'ın en uç bölgesinde duruyoruz. Değil mi? Ben şurası varmış. Şöyle yine bir denizi var. Daha deniz göremezdik ya. Şu karşıdaki ada. Gidemeyeceğiz bugün. Gözüküyor mu buradan bilmiyorum ki ya. Neyse, telefon ekranı gözükmüyor.